Ege'nin kimi güzel, Mira'nın kimi? Hangi slime daha güzel? Yorumlara yazmayı unutmuyorsunuz.
Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün size slime yarışması yapacağız.
Evet. Slime.
Evet, slime yarışması yapacağız. Şimdi Mira ayrı, Ege ayrı. Kendine slime yapacaklar. İlk defa yapacaklar, değil mi? Buyurun.
Evet.
Zaten ben senden öğrendim. Önce tutkal, sonra biraz boya, sonra karıştırma, sonra birazcık borakslı su.
Öğrendin mi? Evet.
Bu arada boraksımızı burada biz kendimiz koyacağız.
Evet.
Bu sularımıza, bu arada sıcak su bir de.
Ilık. Çok sıcak değil.
Evet yani. Ama benim parmağım gerçekten yandı. Bir kere sıcaktan yanmaktan bahsetmişken de bir kere benim okulda tiyatroya gittiğimizde ben bu ne diye bir şey ellemiştim. Orada parmağım kızarmıştı.
Ha. Evet, demek ki ellememek lazım. Bu arada onu da söyleyelim.
Evet.
Işıkları ellememek lazım. Çok sıcak olabilir. Şimdi anlatalım mı?
Çünkü içinde
Evet.
Bunlar tutkal. İkinizin de tutkalı hazır.
Evet, bu tutkal.
Tamam.
Sonra boyayı koyacağız. Karıştır.
Buradaki hangi renkleri seçeceksiniz?
Ben bunu derim.
Ben bunu istiyorum. Şu yeşil fosforlu.
Tamam, alın boyalarınızı o zaman. Bunları geri çekelim.
Bakalım nasıl.
Fosforlu olacak mı bilmiyorum ama yani söyleyeyim,
Evet anne, bu
Olsun.
olmayabilir.
fosforlu. Biliyorum, bir kere biz yapmıştık bir şey.
Denedin mi? Tamam.
Ondan.
İkinizinki de fosforlu ama.
Hani bir kere yaptık ya, pafuduk boya.
Ne yaptık?
Onda kullanmıştık.
Evet.
Böyle parlak olmuştu yani.
Ha, fosforlu oldu, doğru. Evet, neler yapacağınızı biliyor musunuz?
Ödümü patlattı.
Korktu. <laughs> Mira korktu ben birden evet deyince.
İyi.
Evet, hazır mısınız? Şimdi ilk önce renklerinizi koyun.
Tamam.
Okey. Çok mu koyayım az mı?
Yok, çok koyma, karıştır. Bakacaksın kıvamına.
Benim tırnaklarım bu.
Ha tamam tamam.
Karıştırdıktan sonra bak bir kıvamına.
Bu renge bak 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 renge bak.
Ha, güzel oldu sanki.
Buna mı sıkayım?
Evet, sık bakalım.
Baya baya değişik oldu. İlk defa slime yapıyorum.
Evet, bu arada ilk defa slime yapıyorlar. Onu da yarışma olarak yapıyorlar. Bakalım hangisinin slime'ı daha güzel olacak?
Benimki çünkü ben senden biliyorum.
Mira'nın slime'ı mı, Ege'nin slime'ı?
Oo, çok fosforlu.
Belki ikinizinki de çok güzel olur.
Çok fosforlu, çok güzel.
Oo, bakalım renklere.
İyi ki bunu seçmişim. İyi ki.
Evet, seninkinin rengi çok güzel.
Oo, güzel.
Gözlerim aldı anne, ben bakmadan yapsam.
Çok o kadar diyorsun. İyice karıştırdıktan sonra evet, slime boraks koyacaksınız.
Bu kadar yeter mi? Evet, gördüğünüz gibi su. İçebilirsiniz bunu.
Aman sakın.
Yok ya, sakın.
<laughs> Sakın öyle bir şey yapmıyoruz.
Sakın yapmıyoruz.
Ay.
Ay.
Yoksa mide tam karıştıracağım da.
İyice karıştır.
Daha kaçtı mı?
Yoksa mideniz bulabilir, hasta olabilirsiniz.
Tabii canım, sakın.
Herhalde şaka yaptım.
Zehirlenebilirsiniz bir de.
Evet, şimdi o tahta çubuklarınızı yine hazır ediniz. Orada.
Hazır ettim.
Boyada, boyanın içinde.
Öyle.
Evet, koyup artık karıştıracaksınız. Bakalım kıvama gelecek. Başlayabilirsiniz.
Ben karıştırdım önceden.
Tamam, şimdi borakslı su koyup katılaştıracaksınız. Karıştır bir kaşığı, yavaş yavaş koy. Ben de kopya veriyorum ama susacağım biraz sonra, hiç karışmayacağım.
Evet sus anne.
Tamam.
Sadece Ege'ye arada bir destek verebilirsin.
Neden?
Ne?
<laughs> Ege bilmiyor, sen biliyorsun.
Ben şimdi koyayım mı?
Koy koy.
Baya böyle yani kaşık kaşık koyacağım mı?
Buna bayağı koymak lazım baksana.
Tabii tabii, karıştır.
Daha bu kadar. Bakayım mı?
Karıştır, karıştır. Yok yok, daha çok yapacağım. Karıştır karıştır.
Her şeyini al. Kıvamına.
Ben de hiç susmuyorum ya.
Kıvamı güzel. <laughs>
Yani sus lütfen.
Evet, kopya veriyorum ama.
Kopya falan vermiyor.
Durduramıyorum kendimi, durduramıyorum. Sürekli konuşuyorum.
Ağzına bant yapıştıralım.
Evet.
Yalnız çok zevkli ha. Böyle evde yapılır bu. Evet, umikids ağzını kapat.
Çok yukarıdan.
Anne anlıyorum, sus. Çok koydun dedim.
Çok yukarıdan koyuyorsun.
Koyayım mı? Dur.
Biraz aşağıdan dök.
Azıcık daha boraks koysam.
Yok, boraks yetiyor.
Hayır. Karışmayacağım ya. Sormayın bana.
Senin su koyman lazım bir ona. <clears throat> Ya su dedim yani şundan, boraks suydan. Baksana benimki bile hala olmadı.
Bak Ege'nin katılaşmaya başladı.
Evet arkadaşlar.
Benim bayağı.
İyice karıştır karıştır. Nereye bakalım?
Çok güzel oldu.
Seninki de başlamış biraz katılaşmaya.
Başladı ya. Başladı başladı. Ay boya akıyor. Yavaş yavaş yapıyoruz ki katıntı olmasın. Anne benimki zıp zıp hamur oldu.
Evet.
Aa benimki olmuyor. Heh şimdi oldu katı.
Katılaştım ha.
Aa.
Oluyor oluyor yavaş yavaş.
Ya ben seni bir kere videodayken görmüştüm. Sen bayağı yapmıştın. Hem de bayağı hızlı ama sen bayağı sert karışmışsın. Hızlı hızlı bayağı.
Evet, belki de çok ağır karıştırdığınız için bu kadar ağır oldu.
Yani ben hızlı karıştırıyorum.
Yavaş ama dökmeden, hızlı derken.
Evet. Yapmadan.
Evet, kıvamlar güzel oldu sanki.
Uzun uğraşlar sonucu.
Ellere krem, çubuklar şeye, evet bakalım.
Ay benim hala yapıştı ya.
Yapıştı mı biraz? Demek ki birazcık daha mı koyacağız?
Yine sert, benimki sert oldu.
Bu bir de böyle hava alınca çok daha güzel oluyor, biliyor musun?
Benimki hala yumuşak.
İşte havalı.
Yani yarın mesela süper olacak.
Birazcık daha ellerinizle karıştıracaksınız. Hala biraz yapışıyor. Evet. Heh.
Aa, yapıştı.
Yalnız bunun içinde mi oynayacağız?
Birazcık daha katılaşsın. Sonra masaya alacağız. Yapışıyor biraz daha sanki.
Bana bu hareket yeter.
Hı hı.
Biraz daha karıştırman lazım. Güzel yapışmıyor mu artık eline?
Bayağı güzel. Benimki öyle olmadı.
Sen de kaldır bakalım.
Kaldırman lazım.
Kaldırıyorum.
Kaldır.
Bak oluyor işte. Bayağı altta getireceğim elini. En aşağı girecek. Heh, bak öyle, gördün mü? Arkadaşlar ben yapışan slime yaptım. <laughs> Benimkine bak.
Ege. Şimdi dökeceğiz buraları, oynayacağız galiba değil mi?
Dök bakalım. Hangisinin kıvamı daha iyi oldu?
Şapbi şapbi.
Olacak seninki aslında ama Ege'ninki.
Benimki mi?
Sen çok ellerini bulaştırıyorsun, anlayamıyoruz.
Ege kaybetti. Ege kaybetti.
Ama bence dünyadaki en iyi oynaması slime'lardan biri. Çok yumuşak olsaydı bence beğenmezdim.
Arkadaşlar bakın. Daireden kafamı çıkardım. Ay bu çok eğlenceli ya. Arkadaşlar mutlaka slime deneyin.
Oo. İlk yapmanıza rağmen güzel oldu canım.
Bakayım.
Yani Ege'ninkine.
<laughs>
Bilmiyoruz, bakalım. Yorumlar kısmında bekliyoruz. Ege mi kazandı, Mira mı kazandı?
Evet. Ben
Ege'nin slime'ı mı güzel, Mira'nın slime'ı mı? Yazın bize
Benimki
yapışkan
bakalım.
oynaması.
renksiz bir slime oldu.
Oynadıkça kıvamı oluyor, tutuyor evet.
Evet ya.
Ya bak ben bunu hep böyle atmayı seviyorum. Bak bak.
Ay ben böyle şeffaf oluyor ya, içinden kafanı çıkartabiliyorsun. O kısımları seviyorum. Uzağa çıkın.
Hamur yoğuruyorum ha.
<laughs>
Aa bak yapışmadı, gördün mü?
Çok, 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 çok.
Evet, şimdi ben de bir, hayır ben puan vermeyeceğim.
Olur mu?
Arkadaşlarımız puan verecek. Ben de bir göstereyim.
Tamam.
Bakalım hangisi yapışıyor, hangisi yapışmıyor.
Evet böyle güzel. Sen de yapışmasını seç o zaman.
Yapışmıyor.
Evet bu yapışmıyor.
Bir dakika, bir de uzatalım şöyle.
Hı hı.
Evet, fena değil, güzel.
Benimki güzel oldu.
Evet.
Slime içinden beni görün.
Süper, güzel. Şimdi Ege'ye bakalım.
And so do you do.
Aa, Ege'ninki de güzel. Demin, sen çünkü dediğim gibi ellerini tamamen böyle soktun ya içine. Böyle sokunca biraz yapışıyor. Gayet güzel.
Benimki sert bak.
Aa, sevdim. Yok, gayet güzel.
And so do you
Yapışmıyor.
Yapışmayan slime ben yaptım. I best, I mean.
Güzel.
Oh, patlamıyor.
Evet. Vallahi ikinizinki de süper.
Anne benimki devamlı yapışıyor.
Beğendim. Hı?
Benimki yapışıyor.
Çok mıncıklarsan yapışıyor.
İşte şunu yapınca şunlar yapışır tabii. Bak yapışıyor.
Onu yapmadım. Ben sadece böyle yapıyorum.
Siz böyle stres topu gibi davranıyorsunuz buna.
Ben sadece böyle yaptım mesela.
Bak böyle kibar kibar. Gayet güzel kıvamlar.
Evet ya, tombik slime.
Yapışmıyor.
Tombik! Tombik slime. Benimki tombik slime.
Evet, güzel. O zaman arkadaşların kararını öğreneceğiz.
Tombik slime.
Tamam mı?
Tamam.
Tamam arkadaşlar.
O zaman siz oynamaya devam edin.
Kendim yaptım, oynarım yani.
Benimkini seçin.
Görüşmek üzere.
Lütfen benimkini seçin. Onunkini seçin.
<laughs> Bakalım bilmem.
Bu arada onunkisi demişken onunkisi abone olmayı unutmayın.
Evet, görüşürüz. Bay bay arkadaşlar. Ege'nin kimi güzel, Mira'nın kimi? Hangi slime daha güzel? Hadi bakalım.
Evet ama benimkini seçin ne olur benimki.